Şimdi bizden istenen B noktasının apsisi. B noktasının apsisi isteniyor. Grafiği verilmiş parabolün. Şuradaki T tepe noktası. Tepe noktasının apsisi de 1 olarak verilmiş. Şimdi bir takım işlemler yapabiliriz. Geometrik çözüm uygulayabiliriz. Ya da şunu söylemek de mümkün. Şuradaki nokta bizim parabolümüzün x eksenini kestiği noktalardan biri. Yani parabolün köklerinden biri. Biz buraya x1 diyebiliriz. Şurası da x eksenini kestiği diğer nokta. Yani burası da x2 noktasıdır. Biz şunu söyleyebiliyoruz. X1 artı x2'nin yarısı, yani köklerin toplamının yarısı. Başka bir de işte aritmetik ortalaması parabolün tepe noktasının apsisini, yani 1'i veriyor. Tepe noktasının apsisi 1. Bunu 1'e eşitleyebiliriz. Şimdi x1 değeri zaten sayısal olarak verilmiş. Eksi 1. X1 eksi 1. Eksi 1 artı x2 bölü 2 eşittir 1. Bunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yaparsak eksi 1 artı x2 1 çarpı 2'den 2. Eksi 1'i de sağ tarafa atarsak eksi 2 3 olarak gelir. Yani ikinci kökümüzü 3 olarak bulabiliriz. Kaldı ki bizim ikinci kökümüz de B noktasının apsisiydi. Eğer ikisini toplarsak 2 ediyor. 2'ye bölünce 1. Bunların toplamının yarısı, şu iki noktanın toplamının yarısı tepe noktasının apsisini verir.